Evet dostlar. Bugün dikiz aynasının azizliğine oynadım. Oynayıp duruyor şu gördüğünüz zımbırtı. Bunu gidip ev yakın benim. Evde ben buna bir atraksiyon yapayım. Bu sürekli kafama takılıp duracak benim. Gerekiyorsa bir daha çıkarım. Bir daha gelirim. Kafama takılıp duracak çünkü benim. Onu uyuz oldum. Uyuz olduğum için de gideceğim eve. Bunu sıkacağım, yapacağım. Bugün böyle biraz aksilikler üst üste geliyor ama yapacak bir şeyimiz de yok sonuçta. Bu da başa gelecekmiş. Onun ben neden olduğunu anladım. Oradaki şeyini tutarak sıkacağız ama ne yapmadığımız için başımıza bela oldu. Eve gidelim. Evde bir çaresine bakalım biz bunun. Evet, evet. Tersliklerle başladık. Tersliklerle yapıyoruz. Bir oraya git, bir buraya git. Bitmeyen işler. Ve dikiz aynasının sallanması sorunu. Ona da bir çare artık. Evde anahtar takımı yok canımda. Anahtar takımı olsa sıkacağım. Anahtar takımı yoktu. Geçen hafta ben onu bir şey için gevşetmiştim. Sıktığımı zannediyordum. Sıkmamışım. Öyle olunca bu hafta bize uyarı verdi. Dedi ki ben gevşeyim. Sen gevşeksen biz de sana bir çare bulacağız. Yapacak bir şey yok. Sen gevşeksen sana bir çare bulacağız. İnşallah yapabiliriz yalnız. Çünkü onu tutan anahtar da bende çok yok galiba, değil mi? Evet, onu anahtar da yoktu. Yoldan geçeyim bakayım, Efe oradaysa Efe'ye hemen 2 dakikada çat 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 yapıyorum. Yoksa bendeki anahtarlar, evet farkındayım, bunu geçen hafta uyumamıştı. Ondan doğru düzgün sıkamadım ben zaten bunu. Bakalım. Lokma takımını düşünüyorum. Lokma takımı olmaz. Çünkü onun içindeki neler buna olmaz. Bana illaki anahtar lazım.
Ya da hiç uğraşmayacağım kendim. Motosiklet tamircisine 2 dakikada sıktırıvereceğim. Ya da o olacak yani en kötü. Bence mantıklısı o ya. Efe'ye bakayım, Efe yoksa da motosiklet tamircisine 2 dakikada ben onu sıktırıvereyim. Çünkü bende buna uygun anahtar yok. Şimdi eve gitmeye kalksam, evde sıkayım desem bu sefer uygun anahtar yok. Yalama yapacağız, bir şey yapacağız. Sıkıntı olacak yani başımıza. Zaten biraz yalama olup duru. Onun için ben bunu bir çok uzak değiliz herhalde zaten. Hemen şuradan bir motosiklet tamircisine 2 dakikada bir çocuk var, ona bir sıktırır gelirim. Hemen hallederiz inşallah. Zaten ne zaman ki böyle bir çıkayım, gezeyim, hevesleneyim, bir şeyler oluyor mutlaka. Bugün de ya bir iş çıkıyor ya bir aksilik çıkıyor. Hep böyle bir şey çıkıyor. Böyle biraz isyankar moddayım. Ama yani buraya kadar gelip gelmişken de beni buradan aşağıya döndürmen iyi olmadı yani. Hoş olmadı şekerim. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Vardır. Onda da bir hayır diyeceğiz. Buradan döneceğiz. Çok uzak değil ama biraz gideceğiz. Fıtı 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 fıtı. Oo, hemen hatta zaten şurada vardı bir tane. O çocuğun eli. Boşsa dur bakayım bir ben ona. Yok sanayinin içine gitmeden.
Doberman aynı oldu. Her iş başına. Şurada bir çocuk vardı. Orası da bugün açıksa. Neredeydi o ya? O da bugün kapalı. Şansımız o da bugün kapalı. Ey tay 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 tay. Tay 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 ta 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 tay. Şansımız o da bugün kapalıymış. Biz de o zaman sanayiye gideceğiz mecbur. Bir dikiz aynası yüzünden işler karıştı böyle. Amanin amanin amanin. Amanin amanin zamanin dikiz aynası yüzünden işler karıştı.
Ya çıktığın yer bir kere zaten çıkış yönü değil. Bir de bakmadan çıkıyor. Efe'ye bakacağım. Efe yerindeyse Efe'ye yaptırım 2 dakikada. Efe gerçi bu saatte iştedir herhalde de. Evet. Motor buralarda gibi ama. Bakayım. 2 dakika işim var bunda.